Selamlar, ısı sıcaklık altıncı testteyiz. Birinci sorumuzla başlayalım. Birbirine perçinlenen doğrusal X, Y, Z çubuklarının sıcaklığı azaltılınca şekildeki gibi bir görünüm alıyormuş. Buna göre çubukların boyca uzama katsayılarının büyükten küçüğe sıralamaları nasıl olur? Bu konuda da hemen bir ipucu verelim arkadaşlar. Hiç işleme bilmem neye lüzum yok. Boyca uzama katsayısı büyük olan her zaman diğerinin üstüne kapanır. Yani diğerini iter. Bu durumda burada X'inki daha büyük Y'den. Güzel. Dur şurayı temizleyeyim. Fazla karaladım. X büyük Y. Peki burada ne olmuş? Bakın Z ittirmiş. Z'nin katsayısı o kadar büyük ki X'i itilmesine sebep oluyor. Dolayısıyla Z de X'e göre daha büyük boyca uzama katsayısı bakımından. E, cevabım ne oldu o zaman? Z, X, Y, Ceyhan. Ortası delik metal pulun iç yarıçapı R bir, dış yarıçapı R iki kadarmış. Ortam sıcaklığı artırılırsa R bir ve R iki uzunluklarının durumu için aşağıdakilerden hangileri doğrudur? Ortam sıcaklığı artınca her ikisi de ne olacak arkadaşlar? Bir kere genleşecek. Her ikisi de genleştiğinde her ikisinin de uzaklığı R bir ve R iki yarıçapları artacak. Dolayısıyla cevabım Ceyhan. Üçüncü sorudayım. Çok sık karşılaşılan bir soru türü. Duvara tutturulmuş K, L ve M çubukları arasına genleşmesi önemsiz tekerler konmuş. Ortamın sıcaklığı artırılınca X ve Y tekerleri ok yönünde dönmektedir diyor. Buna göre işte K, L, M'nin genleşme katsayılarını sıralayın diyor. Büyüklük sıralaması. Arkadaşlar şimdi K ile L'yi karşılaştıralım. Bu şekilde bir dönüşe sebep olması için K'nın L'ye göre daha uzun olması ve daha çok ittirmesi gerekmez mi topu? Bu durumda K'nın genleşme katsayısı büyük mü L'ye göre? Güzel. Aynı şekilde bakın. L'nin daha çok bu tarafa gitmesi lazım ki top bu tarafa daha çok dönebilsin M'ye göre. O durumda da L büyük M'den oluyor. Yani K, L, M büyüklük sıralaması, cevabım Adana olmuş oldu. Dördüncü sorudayım. Bir kap içine bir miktar sıvı konulmuştur demiş. E, durumlardan hangileri gözlenebilir diyor. E, kabın sıcaklığı artınca sıvı seviyesi arkadaşlar artabilir. Neden artabilir? E, genleşme daha çok olabilir. Sıvının genleşmesi çoksa kaynamadan, buharlaşmadan önce e, artabilir arkadaşlar. Bu gözlemleyebileceğimiz bir ifade. Azalabilir arkadaşlar, buharlaşabilir genleşmeden ötürü. Artık genleşmesi yetmez. E, buharlaşabilir. Hiç değişmeyebilir. Genleşme ve buharlaşma birbirini dengeleyebilir. Dolayısıyla her üç durumu da gözlemleyebiliriz bakın. Cevabım Edirne. Beşinci sorudan devam ediyorum. Buz tutan bir gölün yandan görünümü şekildeki gibidir demiş. Bölgede hava sıcaklığı eksi on derece olduğu bir günde K L M noktalarının sıcaklığını soruyor bize.
K noktası zaten buz olduğu için bir kere ve en üst nokta olduğu için hava sıcaklığı hangi derecedeyse o derecede olması gerekiyor arkadaşlar. Bu durumda eksi onlu olanlar K'nın bizim için doğru ifadeler. Fakat buzun altında daima arkadaşlar su vardır ve suyun sıcaklığı derine inildikçe artar arkadaşlar. Dolayısıyla L burada hangisi olabilir? sıfır derece olabilir. M de sıfır dereceden fazla olması gerektiğinden dolayı dört derece olabilir. Cevabım Bursa. Altıncı sorudayım. İlk boyları eşit K, L ve M çubukları ısıtılınca boylarının sıcaklığa göre grafiği şekildeki gibi oluyor demiş. Çubukların boyca genleşme katsayılarına bakalım. A K, A L ve A M olduğuna göre aralarındaki büyüklük ilişkileri. Şimdi arkadaşlar zaman içinde sıcaklık arttıkça bakın K'nın boyu daha fazla artmış. L'nin ona göre daha az, M'nin daha az, en az olan şeklinde. Yani gayet kolay bir soru. Grafiği çok rahat yorumlanabilecek bir soru. K büyük, L büyük, M'den cevabım Edirne. üç tane ampul, bir pil ve genleşme katsayıları farklı, birbirine perçemlenmiş e, X ve Y iletken çubukları şekildeki devreyi kurmuş arkadaşlar. X çubuğunun genleşme katsayısı da Y'den daha büyükmüş. Buna göre ortamın ısınma ya da soğuma durumlarında hangi lambalar yanar diyor. Şimdi hemen bakalım. Aslında bir sonraki konuya da biraz göz kırpıyoruz. Bir sonraki testte göz kırpıyoruz bu sorularla birlikte arkadaşlar. X'in daha büyük olduğuna göre ısıtma durumunda ne olacak? X bu tarafa doğru ilerlemiş olacak. Y biraz daha geride kalmış olacak. Bu durumda benim akımım geldiğinde nereden geçmek zorunda olacak arkadaşlar? Bakın ikiye çıkmayacak. Çünkü neden? Ne oluyor? Kısa devre akım her zaman en kısa yolu tercih ederdi. Doğrudan buradan gelip daha uzun olduğu için hop bunun içinden geçip gidecek arkadaşlar. bir zaten hepsinde var. Her türlü akımın bu taraftan gelmiş olduğundan ötürü. bir ve üç ısınma durumunda geçtiğimiz yollar olacak. Gelelim soğuma durumuna. Soğuma durumunda da en hızlı bu, bu büzüşecek. Haliyle buraya geldiğinde bu sefer artık buraya çıkmadan ikiye geçmiş olacak ve soğutma durumunda da cevabım bir iki. Dolayısıyla ısıtmada bir üç, soğutmada bir iki olan Edirne şıkkı doğru cevabım. Genleşmesi önemsiz yayın ucuna metal bir küre asılarak dengelenmiştir demiş sekizinci soru. Metal küreyi görüyoruz. Şekli inceleyelim. Ortamın sıcaklığı artırılırsa yargılardan hangileri doğrudur? Cismin boyutları artar. Evet, metal bir küre ortam ısındığında ne olacak? Metal küre büyüyecek arkadaşlar. E büyüdüğünde ne oluyor? Yerle olan mesafesi azalmış mı oluyor? E H e, azalacağından M G H'tan yere göre potansiyel enerjisi ne olacak? Azalmış olacak. Birinci, ikinci yargım da doğru. Yay uzar demiş. Bakın yayın genleşmesinin önemsiz olduğunu bana zaten soru veriyor. Dolayısıyla bir ve iki Bursa doğru cevabım.
Deneyde kullanılmak üzere hazırlanan içi dolu tüp şekildeki gibidir demiş. Ortamın sıcaklığı artarsa çubuğa ait hangi incelik değişmez? Bakın arkadaşlar, doğrudan kütleyi gördüğümüz zaman diğerlerine bakmamıza bile gerek yok. Kütle ısınma, ısınmayla ya da soğumayla değişmiyor. Genleşme etki, çünkü aynı moleküller, aynı sayıda molekülüm var. Sadece mesafeler açılıyor, mesafeler kısalıyor. Kütlem benim asla değişmiyor. Boyum tabii ki değişecek değil mi arkadaşlar? Kesit alanı tabii ki genleştiğinde artacak. Yarıçapı değişebilir. Hacmi dolayısıyla değişecek ama kütle asla değişmemiş oluyor. Cevabım Denizli. onuncu sorudayım. Metalden yapılmış cisim üzerine esnek üç tane lastik bağlanmıştır diyor. Şekilde inceliyoruz. Daha küçük olan bir K lastiğim var. iki L'lik uzunluğa bağlanmış L lastiğim var ve üç L'lik uzunluğa bağlanmış M lastiğim var. Sıcaklık artırılırsa lastiklerin boylarındaki artışların büyüklüklerinin sıralamasını diyor. Bana ver diyor. Şimdi bir kere sıcaklık arttırdığında bu üç kat artmayacak mı arkadaşlar L'nin, M'nin boyu? Çünkü ilerleyen ifade üç kat daha fazla olmuş olacağından bir kere M'ninki daha büyük. L'ninki iki kat artmış olacak mecbur iki kat uzunlukta olduğu için ve K'nın bir kat artmış olacak. Yani uzunluklarla doğru orantılı biliyorsunuz arkadaşlar uzama katsayıları. Dolayısıyla cevabım Denizli, M, L, K, Melek. on birinci sorudayım. K, L, M çubukları birer uçlarından duvara sabitlenmiş. Ortamın sıcaklığı artırılınca çubukların üç noktaları D noktasında D doğrultusunda bir üç dediğine bakma, bu uç arkadaşlar. Uç noktaları D doğrultusunda, yani şu hizada birleşiyorlarmış arkadaşlar. Bu hizada ya da şu hizada, tam olarak şimdi D doğrultusu derken neyi kastettiğini esasında ben de anlamadım. Biraz eksik bir soru bana kalırsa bu konuda. Ama tabii şekil itibariyle de güzel bir soru. Ee, bu da diyor çubukların genleşme katsayıları arasındaki ilişki büyüklük sıralaması. Şimdi eğer D doğrultusunda birleştiriyorlarsa mantık açısından şurası olması lazım. Ee, L'nin bir kere en büyük uzama katsayısını olması bekliyor. Çünkü iki D'lik bir yoldan gelmiş oluyor. L en büyük. Tamam, cepte. K ona göre daha şeyde olmalı çünkü o da en nihayetinde bir D'lik yol kat ediyor. Bu taraftan iki D'lik bir yolda e, hareket etmiş oluyor. Dolayısıyla K o esnada daha büyük. Fakat M en küçük, en az yolu giden, yani farklı bir yol izlemediğini bildiğimiz tek e, cismimiz M. Dolayısıyla ne olmuş oldu? L büyük, K büyük, M olmuş oldu. Cevabım Adana. on iki ve ısı sıcaklık genleşme konusunun son artık sorusundayız. Aşağıdakilerden hangisi maddelerin genleşmesinin olumsuz özelliklerinden biri değildir? Tren yaylarının sıcak havada uzaması. Evet, olumsuz bir özelliği. Sıcak havada uzadığında sonuçta raylar tam olarak tutunamamış oluyor. Aralarında boşluk meydana gelmiş oluyor ve bu kazalara sebep olabiliyor incelenmediğinde. O yüzden olumsuz bir özellik. Kalorifer kazanlarında patlama yaşanması. Evet, e, aşırı sıcaktan aşırı genleşip haliyle patlamalara sebep olabiliyor arkadaşlar. E, olumsuz bir özellik.
Bu da değil. Yani kışın elektrik tellerinin kopması ne oluyor? Aşırı büzüşmeden elektrik telleri kopabiliyor arkadaşlar. Bu da olumsuz bir özellik. Sıcak çay konan cam bardağı değil mi? Çok soğuk bir bardağa, ısı cam olmayan bir bardağa sıcak çay koyduğumuzda çıt diye kırılması falan hep nazar denir ama hayır, bunlar hep genleşme arkadaşlar. Denizli'de ne demiş peki? Aşırı elektrik kullanımı durumunda kısa devre sonucu yanlış. Hayır, aşırı elektrik kullanımının bu yani farklı bir. Şimdi bir sonraki konumuzda artık aşırı elektrik kullanımının kısa devreye sebep olması ve bunun sonucunda çıkabilecek durumları tartışmış olacağız. Cevabım Denizli yani arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.